Merhaba arkadaşlar, bu videoda DKIM teknolojisinden bahsedeceğim. Domain Keys Identified Mail olarak geçen göndereceğiniz mailleri güvenilir bir alan adı anahtarıyla imzalayıp karşı tarafa o şekilde göndermenize ve buna bağlı olarak da spam kutularına mesajlarınızın düşmesini engellemenize yarayan bir teknoloji. Bu DKIM teknolojisini göndereceğimiz e-postalarda nasıl kullanabiliriz? Bunun hakkında ayarları da göstermiş olacağım. Şimdi benim spam kutuma düşmüş bir maili header kısmından inceleyelim. Şu kadar param var, kurtarmam için yardım et şeklinde gelen klasik spam maillerden bir tanesi. Yandex, Outlook, Gmail gibi servislerle mesajların header bölümlerini inceleyebiliyoruz. Yandex Mail için bu yukarıdaki mesaj özellikleri kısmına tıklıyorum. Buradan gelen mailin header özelliklerine ulaşıyorum. Bazen şu gönderici mailleri farklı isimlerle gizlenebiliyor. Yani farklı kişilerden gelmiş gibi gösterilebiliyor. Fakat header kısımlarını incelediğinizde gönderenin sunucu ve mail bilgileri mutlak bir şekilde burada yer almaktadır. Buradaki received alanlarını da kontrol ederek bunların doğruluğunu karşılaştırabilirsiniz. İçeriğimizin ana başlığı olan DKIM teknolojisinin burada imzalandığını görebiliyorsunuz. Gmail gönderilen her mesajda eğer DKIM ayarlanmazsa otomatik bir şekilde gmail.com olarak anahtarlama yapıyor. Fakat bu anahtarlama gördüğünüz gibi spam'a düşmüş mailler için yeterli güvenlik önlemi sağlamıyor. Yayınladığı makalede de gördüğümüz üzere DKIM'i ayarlamadığımızda Gmail'in varsayılan DKIM anahtarını kullandığını görebiliyoruz. Eğer Google Workspace müşterisiyseniz alan adınıza özel bir şekilde DKIM ayarlaması yapabilirsiniz. Şimdi kendi alan adlarını kullananlar için bu teknolojiyi nasıl aktifleştirebileceğimize bakalım ve örneklerimizi yapalım. Plesk panel kullananlar kendi Plesk sunucusuna giriş yaptıktan sonra posta bölümüne giriyor. Yukarıdaki posta ayarları bölümünden aşağıdaki DKIM teknolojisini etkinleştiriyor. Şu kutucuğu etkinleştirdikten sonra uygulayın diyoruz ve Plesk üzerindeki işimiz bu kadar. Gönderilen maillerde ne gibi farklılıklar oldu inceleyelim. Tabii bu teknolojiyi verimli bir şekilde kullanabilmek için sunucu sahibinizden SSL sertifikanızı aktifleştirmeniz gerekir. Görüldüğü üzere webmail üzerinden bir test maili ve DKIM test maili olarak iki mail gönderdim. Gelen kutumda da mailler burada yer alıyor. Şimdi test mailinin ve DKIM test mailinin header bölümlerini inceleyelim. Test mailimizin header bölümünü incelediğimizde imzalanmış bir anahtar bölümü yer almıyor. Bu da gönderdiğimiz maillerin spam olarak işaretlenmesi durumunda büyük olasılıkla spama düşebileceği anlamına gelir. Şimdi bu teknolojiyi aktifleştirdikten sonra attığımız mailin header bölümünü inceleyecek olursak maili gönderen isim bilgileri ve sertifika bilgileri burada yer almakta. Yani kendi mailimizin güvenilirliğini karşı tarafa göstermiş oluyoruz. Bir alan adı alıp e-posta göndermeye başladıysanız mutlaka dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de DKIM teknolojisini aktifleştirdiğinizden emin olun. Eğer bir SSL sertifikanız yoksa Önce bunu hizmet sahibinizden satın alıp bu teknolojiyi aktifleştirip maillerinizi göndermeye devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve görüşleriniz olursa videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayınız. Abone olursanız mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.